Evet, yine bir sabah vakti. Koyunlarımızı yemledik. Turp doğradık onlara. Altlarını temizledik. Güneşleniyor musun sen bakalım? Evet, bugün kuzuları ayıracağım. Ve geçen gün bir sürü turp otu ektik geldik. Bunlar hepsi doğranarak koyunlarımıza veriliyor. Burada minik köpeğimiz, barutumuz. Dil atma hastalığı var bunda da. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Uyuyor musun? Kıvırcık, kıvırcık. Bak bakalım. Bu önden yedi. Annesini de emdi. Keyif yapıyor şimdi. Yemeklerini yesinler. Kuzuları ayıracağım. Onların yerini yapacağım. Bugün altlarını da temizledim. Çok işimiz var. Yine her zamanki gibi çok işimiz var. <laughs> Sen şaka mısın? Kulaklar ne o kulaklar? <laughs> Evet. Ay gidelim şimdi bir de kızıma bakalım. Bakalım bakalım. Tavuğumuz da maşallah çok gizemli yerlere yumurtlar her zaman. Biraz utangaç. Kimse görmesin diye böyle gizli saklı yerlere yumurtluyor. Doğa, sen ne yapıyorsun bakalım?
Anne, mama,
Yemek mi yapıyorsun baba için? Ha, cips partisi mi yapıyorsun? Bu da babamız. Ne oldu? Ne oldu? Sana mama dökelim mi? Mama yiyecek mi? Doğa, sen babaya mama yaptın mı?
Mama, hayır, anne ateş batı anne.
Tamam. Hadi yap bakalım da yesin.
But anne ateş batı anne. But ateş batı.
<laughs> Tamam anne.
But anne, mama yat besi ateş batı olacak.
Oo, yap da yesin o hepsini, tamam mı? Bugün de hava aşırı güzel gerçekten. Bakın arkadaşlar, bunlar da belediyemizin dağıttığı köpek mamaları. Bunları hem sokak hayvanlarına veriyoruz hem kendi hayvanlarımıza veriyoruz. Tadına bayılıyorlar. Ya sen çıldırıyor musun ya? Sen sevdirmek mi istiyorsun kendini? Aman. Tatlaş. Bunlar Barut'la bu arada akran. Yani akran dediğim aynı yaştalar. Ama Bobo tavukları ve kedileri hiç sevmiyor. Nefret ediyor da diyebiliriz. Kızım da burada Bobo için cips yapıyormuş. Topraktan. <laughs> Şuraya azıcık oturayım, vallahi yoruldum. Şöyle oturayım azıcık. Yap aşkım. Küçük kurt köpeğimiz. Çok vahşisin Bobo. Bobo kedi gördüğü zaman çıldırıyor. Bak bir de burada bir siyah bir kedimiz vardı. Pis, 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 pis. Evet, video çekiyorum. Pis, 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 pis. Görüyorsunuz. Baba pis pisi demeyle bile çıldırıyor. <laughs> Kediden nefret eder. Tamam annem, oku sen. Küçük bir diğer vahşi köpeğimiz de orada uyuyor.
Baba yine kedi gördü. Kedi gördüğü zaman çıldırıyor köpek. Biz de bakalım var mı? Çok güzel bir yavru siyah kedimiz var ama gerçekten çıkmıyor. Yani çok aşırı utangaç. Bir çıksa o kadar tatlı ki. Ne oldu baba? Ha geldi geldi, bakın bakın. Pis, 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 pis. Bakın çok tatlı ya. Ay sen ne kadar güzelsin. Ama aşırı utangaç, aşırı çekingen bir kedi bu. Tatlım hadi gel. Doğayı gördüğü zaman daha da çok kaçıyor kediler. Çünkü çok sıkıştırıyor. Pis, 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 pis. Gel hadi sana mama verelim minik kedicik. Tatlı kedicik. Pis, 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 pis. Görebiliyor musunuz? Gözleri <laughs> görünüyor ama çok karanlıkta kaldın sen ya. Gelsene buraya. Hadi gel. Pis, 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 pis. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun ya? Gelsene buraya. Allah gözleri gözleri. Gözleri gözleri. Baba da çıldırıyor bakın. Aslında bunu anlaşabiliyorlar. Ama normalde kedileri hiç sevmiyor. Ya gelsene ya. Gel de görelim seni hadi. Gel de bir görsünler seni. Sen aşırı tatlı bir kedisin. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Nereye gittin? Benden çok yana kaçıyor valla.